Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün kanalım çalınmıştı. Kurtardım çok şükür. Bayağı bir uğraştım. Arkadaşlar, en sonunda kanalı alabildim. Sonunda kanal ismini böyle Arabik bir şeyler yapmış. Kanalı düzenleyelim. Aldığımız belli olsun. Arkadaşlar, alan kişisi tamam mı? Alan kimse artık bilmiyorum. İki cihazla giriş yapmış. Biri Redmi, diğeri de Galaxy. Anam yani. Arkadaşlar evet. Olayı anlatayım. Şimdi ben YouTube'a video atacaktım. Arkadaşlar. Girdim, baktım YouTube kanalım Allah irham olmuş. Ya ben hesaptan çıkarım. Bak videolarımda burada gördüğünüz gibi. Hepsini açık hale getir. Salak olma bana. Arkadaşlar girdim. Baktım hesap şifresi değiştirildi dedi. Dedim ki ha nasıl? Allah Allah, tekrar girdim eski şifreyi, olmadı. Ondan sonra arkadaşlar anam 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 lan çık lan. Girdim. Şifremi unuttum, yaptım. Siz değilsiniz, siz olduğunuzu doğrulayın falan dedi. Olmadı. Ondan sonraki gün arkadaşlar yine denedim, yine olmadı. En sonunda Gmail uygulamasını yükledim. Oradan ben olduğumu yani kabullendirdim. Ama var ya oradan da yani yarım saat uğraştım. En sonunda anladı benim olduğumu. Sonra hemen şifreyi değiştirdim. Ve o giren cihazları da kapattım. Ya böyle olmaması gerekiyor. Yani niye sen? Beyin mi yok sende? Anlamadım ki. Arkadaşlar bunu da atlattık. Bir ara bir kanalımız silinir abi. Bir kanalımız çalınır. Bu ne ya? Arkadaşlar baksana bir de tüm videoları gizliye almış. İyi ki de silmemiş. Vallahi döverdim. Abi nasıl bir şey bu abi bu oyun ya? Şey hesap çalan ya. Artık Free Fire yapmaya yapa yapa. Kaç tane kitlemişsin lan oğlum, sıkıntılı mısın?
Bakayım. Evet arkadaşlar, geri açtık. En son attığım video zaten 2 vs 1 200 abone özel yüzümü göstermiştim. Arkadaşlar çok şükür hesabı kurtardık. Ya uğraştım var ya, yani 2 gündür uğraşıyorum. En sonunda buldum hesabı. Çok şükür. Arkadaşlar siz de yani bilmiyorum, yorum yapın, like atın. Tekrar abonemiz 102, 103 aboneydik, 100 aboneye düşmüşüz. Neyse inşallah yükseleceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum, inşallah bir daha çalamaz çünkü hesap yani cihazından çıkış yaptırdım onu. Şifreyi de değiştirdim. İnşallah bir daha giriş yapamaz. Ve yani artık ulaşamaz hesaba ki Google arkadaşlar böyle dedikten sonra YouTube, yani YouTube'dan hesap yok, hayır arkadaşlar. Girdim Google'a. Tamam mı? Hesap bilgilerini yönet dedim. Bir iki şeye bakacaktım. Bir şey yapmam gerekiyordu. Ya ne yapacaktım? Ne yapıyordum lan ben? Arkadaşlar işte neyse hatırlamıyorum. Girdim. Cihaz değiştirilmiş dedi. YouTube'a girdim. Ondan sonra kanalın şeyine giriyorum. E-postasına, eski şifreye giriyorum. Yine yok dedi. YouTube'dan atmadı beni yani. YouTube'dan atma gibi bir durum olmadı. Ama Google'a giriyorum. Kendi hesabıma giriyorum. Şifreyi onaylayın diyor. Yeni şifre girin diyor. Ondan sonra YouTube'a geldim. YouTube'dan da e-posta yerine girdim. İşte olmadı. Arkadaşlar ama sonunda kurtardım. Arkadaşlar büyük bir başarı yaptım. Neyse arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz, bay bay. Kurtardık hesabı, bay bay.